Allah'ım, beni Allah'la aldatanlardan etme. Allah'la aldatanlara aldananlardan etme. Şeytanın eylemlerimizi süslemesine izin verme. Şeytanın süslediği emellerimize izin verme. Bana Hazreti Adem'in tevbesini, Hazreti Nuh'un direncini ver. Hazreti İbrahim'in imanını, Hazreti İsmail'in teslimiyetini ver. Hazreti Yakup'un dirayetini, Hazreti Yusuf'un iffetini ver. Hazreti Musa'nın celadetini, Hazreti Harun'un sadakatini ver. Hazreti Davud'un sadasını, Hazreti Süleyman'ın gayretini ver. Hazreti Eyyub'un sabrını, Hazreti Lokman'ın hikmetini ver. Hazreti Zekeriya'nın hizmetini, Hazreti Yahya'nın şehadetini ver. Hazreti Meryem'in adanmışlığını, Hazreti İsa'nın safiyetini ver. Ve Hazreti Muhammed'in muhabbetini ver ya Rab. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun.